Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle soru soru aynen kanka soru soru cevap yapacağız. Ben topluluğa sizlere bir soru sormuştum. De, soru sormuştum değil lan, bir şey istemiştim. Demiştim arkadaşlar yakında soru cevap yapacağım. Bu yüzden herkes bir soru bıraksın. Bu soru cevap iki olacak. Bir yapmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Bu arada videoya geçmeden önce küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Bir süre boyunca haftada bir video şeyine uymam gerekecek. Bir süre boyunca, çok değil. Maalesef bir süre boyunca dediğim gibi haftada bir video gelecek. Sonradan telafisi olarak her gün video yapacağım. Tamam mı? İlk sorumuzdan başlayalım. Nelerden hoşlanırsın ve kaçıncı sınıfsın? Kedi, köpek abi, e, yemek. Ve kaçıncı sınıfsın? yedinci sınıfım. sekize geçeceğim, az kaldı. Abi Murder Mystery iki devam edeceğim mi? Hiç oynamadığın oyunlar çekecek misin? Hiç YouTube'u bırakmayı düşündün mü? Şimdi Murder Mystery ikiyi beğendiyseniz, devamı gelsin istiyoruz diyorsanız gelebilir. Hiç oynamadığın oyunlar çekecek misin? Yani hiç oynamadığım oyunda ben eğlenemeyeceğim için sizi de eğlendiremem diye düşünüyorum. Zaten ben Roblox'u, Roblox'tan hiç oynamadığım oyunda şey yapabiliriz. Çünkü Roblox'u sadece videoda oynuyorum. Video dışında pek oynadığım bir oyun değil. Hatta neredeyse hiç oynamıyorum. Hiç YouTube'u bırakmayı düşündüm mü? Şimdi, şimdi bunu tüm YouTuber'lar düşünmüştür. Ama ben düşünmedim. En sevdiğin oyun Roblox'tan başka başka da olabilir. Roblox olabilir. Ha bu arada şey, e, mesela bir kişi demiş adın ne? Sonra ona cevapladım, sonra aşağı indim indim. Bir kişi daha adın ne diye sormuş, onu cevaplamayacağım. Çünkü sonuçta cevaplamışım onun dediği soruyu. En sevdiğin oyun Roblox'tan başka da olabilir. Roblox olabilir. Bunu okuduk değil mi? Tamam. En sevdiğim oyun şu anda Craft Rise Survival'a bayağı sardım abi. Yani isteseniz, izleseniz tamam, Roblox videolarımla ayırmadan izleseniz ondan da gelir. Yani önden gelirse haftada bir video şeyi konsepti de iptal olur zaten. YouTube'a para için mi başladım? Tabii ki de hayır, çünkü ben ne zaman başladım? otuz bir Mart gibi başladım herhalde. Lan tamam gülmeyin ya. Zaten ben on sekiz Mart gibi açıldı benim para kazanmam. Çok bir şey kazanmıyorum zaten. Kazandığımı da çekemem zaten. Vergi mergi oh oh. Kaç yaşındasın? on iki yaşındayım. Kaç abone yüzünü gösteriyor? on bin abonede. Az kaldı. Hızlı hızlı ilerliyoruz. Vallahi yüzümü çok merak ettiniz. Bu kadar beklemiyordum. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Şey yedi. Az önce açıkladık zaten. Hedef abonen kaç? Ben on bin sonra yüz bin falan. Benim abonem şu an tam istediğim abi. Güzel bir kitlem var. Fakat videolarımı izlemiyorsunuz. Yüzünü ne zaman gösteriyorsun? on bin abone dediğim gibi. Bizi seviyor musun? Tabii ki de abi. Siz sevmesen ben niye her gün içerik üretiyorum? Ama ben niye size içerik üreteyim? Niye hepinizin yorumlarını tek tek okuyup kalp atayım falan. Sonra dost veya kardeşin kankam var mı? Kardeşim yok, dost ve kankam var. Kardeşim yok dediğim gibi. Birinci soru neden Roblox? İkinci soru neden DOGE? Birinci soru neden Roblox? Çünkü izleniyor. İkinci soru neden DOGE? Çünkü fikir yoktu. Ad yoktu yani. Bilgisayar ekipmanlarını göstersene ve bu işe nasıl başladın? Bilgisayar ekipmanlarım, yani şu an laptop kullanıyorum. i beş sekizinci nesil falan, dört çekirdek sekiz bu bu şeyler. sekiz gigabayt RAM onun dışında. Daha da detaylarına girmek istemiyorum. Ve bu işe nasıl başladık kanka? Ben bunu iş olarak görmüyorum aslında ama. Ben bunu hani bilmiyorum. beş yıl önce bile iki üç tane kanalım var yani. Bak beş yıl önceden başlamışım yani bu işe. Soru bir, hangi meyve seviyorsun? Yani ben bir sürü meyve seviyorum aslında. Erik, şeftali, muz falan işte. Yüzük kaç abone gelecek? on bin. Takipçim para mı? Tabii ki de takipçisi olmasanız ben hayallerimi gerçekleştiremeyecektim burada. Ve ismimi almazsan göstersen sevinirim. Abi ne gerek var? Şimdi montajda boşuna şey çıkardın. Ha, ismi gözükse ne olacak? Tek sorun var. Kuzenin YouTube'un yüzünü gösterecek misin?
E bana niye soruyorsun bunu? Kendisine sorsana. Canlı yayın yapacak mısın? Roblox'tan başka oyun çekecek misin? Nerede yaşıyorsun? YouTube kanalı kapansa ne yaparsın? Nefesim kesildi. Canlı yayın maalesef Türk Telekom kullandığım için yapamayacağım. Roblox'tan başka oyun çekecek misin? Çekmeyeceğim çünkü izlemiyorsunuz. İzleyin lan. Nerede yaşıyorsun? İstanbul. YouTube kanalı kapansa ne yaparsın? Ya yedek kanaldan devam ederim ya da bırakırım. Şaka şaka bırakmam. Ama yedek kanaldan devam ederim ama tutmazsa bırakırım. Yani. En sevdiğin şarkı dinledim. Biraz şarkı var da şimdi onları bakmaya üşeniyorum. Baksam bulacağım. Boş ver. Ne konuşuyorum? Ama genel slow şarkıları dinlerim böyle. En sevdiğin renk ben metalik gri. Şu anda yaşın kaç? on iki. Yakında on üç oluyorum. Nasıl bu kadar hızlı gelişiyorsun? Kanka şimdi videoları izliyorsunuz ya, biliyorsunuz yani. Baya baya montaja emek veriyorum. İkide bir zoom yapıyorum. Yok komik bir ses koyuyorum, komik video koyuyorum falan. Bir de video çok enerjik oluyorum şöyle. Tamam, baya enerjiyim. Sonra kapak fotoğraflarını yapabildiğim kadar güzel yapmaya çalışıyorum. Sonra mesela bir videom hazırlandı, bitti abi, attım, attım YouTube'a. Hemen sonra giriyorum videoda, kayıt alıyorum, alıyorum. Şey, komik bir kesitini alıyorum. TikTok'a atıyorum. TikTok şey, hesabımda yirmi bin takipçi ama YouTube hesabım sekiz bin. Oldu mu şimdi? TikTok'a atıyorum abi. TikTok'ta da hemen izleniyor. Hemen birden başlıyor. Bir saatte üç bin beş bin bile izlendi oluyor yani bazen. O yüzden TikTok sayesinde YouTube'a da izleyici çekebiliyorum. Sonra bir facecam gelecek mi? on bin çok. Sonra iki ne kadar Robux alabiliyorsun? İstediğin kadar yoksa alabiliyor musun? Ne? Ne kadar Robux alabiliyorsun? İstediğin kadar yoksa alabiliyor musun? Kanka bu nasıl bir sorudan Türkçemi unuttum. Neyse, facecam gelecek mi? Facecam o, eh, şey on bin falan bir şey demişler. on bin çok, evet çok ama bizim kanal bayağı hızlı ilerliyor. Çünkü TikTok, TikTok'a kesit ata ata. Video bir tuttum o video yani şey bir bakıyorum YouTube kanalı uçmuş. Direkt şey elli aboneden fazla artmış oluyor genelde. Ne kadar Robux alabiliyorsun? İstediğin kadar yoksa alabiliyor musun? Nasıl bir soru lan? Ama ne kadar Robux alabiliyorsun diye büyük ihtimal o duruma bağlı. Durumum iyiyse bin alırım, iki bin iki yüz alırım. Durumum kötüyse dört yüz alırım, dört yüz elli alırım fakat daha Robux almayacağım. Çünkü ihtiyacım yok. Hala roleplay videoları gelecek mi? Gelmeyecek çünkü izlemiyorsunuz. Komik anları daha çok seviyorsunuz ve ilgi gösteriyorsunuz. Abi yüzünü ne zaman göstereceksin? YouTube'da hedefin ne? YouTube'da hedefim güzel bir kitlemin olması. Şu an oldu gibi. Oldu da bence. Fakat her çektiğim videoyu izleseniz abi şey daha iyi olacak da ne sizin kararınız hani. Herkes istediği şey, her şey. Konuşmayı unuttum lan. Yüzümü on bin abone gösterdim az önce de çok dedim. Hedefim on bin abone. YouTube'a ne için başladın? YouTube'u ben de hatırlamıyorum. beş yıl önceden başlamışım çünkü. Hedefin ne on bin abone? Yüzünü ne zaman göstereceksin? on bin abone. Nerede yaşıyorsun? İstanbul. Ne zaman o da vlogu gelecek? Bir doksan yıl sonra falan gelir ya. YouTube'daki en büyük abone hedefim ve kaç ve başka tür oyunlar ve oyun videosu çekmeyi düşünmüyorsun. Düşünmüyorum. <laughs> Abi konuşmamı unuttum. YouTube'da en büyük abone hedefim yani yüz bin aslında. Çünkü yüz bin plaketini çok seviyorum abi. İstiyorum o plaketi. Alacağız bana, tamam mı?
Başka tür oyun çekmeyi düşünmüyorum. Sadece Roblox dediğim gibi. Roblox ile başka bir oyun izlemiyorsunuz. Neden YouTube veya başka pl-, platform değil? Ben şu an her platformu kullanıyorum. Instagram sadece siz gidip takip edin. Benim o şey, orijinal hesabım olduğunu bilin diye açtım. Vardı zaten de çevirdim yani. Kendi hesabım olarak çevirdim. Kullanmıyorum ama işte TikTok ve YouTube'a ağırlık veriyorum ki TikTok sayesinde ben ünlü oldum. Bak eminim bu soru soran herkes beni TikTok videomu, TikTok'umdan tanıdı. Yoksa beni kimse tanımayacaktı. Nerede yaşıyorsun? İsmin ne? Nerelisin? Kaç yaşındasın? Yüzünü beş saniyeyle göstersen olmaz mı? Şimdi önce ben şey, az önce cevapladığım sorulardan sorulmuştu, onları geçeceğim. Nerelisin? Ardahanlıyım. Kaç yaşındasın? on iki yaşında. Bunu cevaplamıştım mı? Yüzünü beş saniyeyle göstersen olmaz mı? Hayır olmaz. Çünkü on bin abonede böyle koyacağım yüzüme abi, böyle iki saat bakarsınız. Çok merak ettiniz çünkü. Adın ne? Adım Barış. En sevdiğin oyun Roblox'ta Delivery Simulator var diyor. O oyun hoşuma gitti. Delivery öyle okumadım ben de biliyorum. Hatta isterseniz onun ikincisini çekelim çünkü bayağı beğendiniz ve izlendi. O videodan bayağı abone geldi yani bayağı kişi beni o videodan tanıdı. Neden adın DOGE? Çünkü daha önce dediğim gibi fikir yoktu. Ben de DOGE ismini seçmeye karar verdim. Roblox videoları ne zaman çekeceksin? seksen beş yıl sonra. Ne zaman ekip toplayacaksın? Ekibim var ama şu an pek kullanmıyorum. Yani pek o şey yapmıyoruz. Kullandığın programlardan memnun musun? Evet yani memnunum Premiere'dan. Bir de Photoshop C S altıdan. Tabii eski biraz C S altı ama. İlk soru, neden ismin Dogem oynuyor? Doge'yi buldum ya şimdi ben. Dedim DOGE ama oynayan olsun. Tamam Dogem oynayan olsun. Bir süre öyle oldu. iki yüz üç yüz yok iki yüz üç yüz değil. iki yüz elli üç yüz arası bir abonem vardı. Daha yeni başlamıştım. Daha yeni başlamıştım. TikTok'a yeni başlamıştım. Sonra Dogem oynayandan bir süre sonra Dogem oynuyor yapayım dedim. Daha güzel oldu öyle. İyi ki erkenden Dogem oynuyor yapmışım. Çünkü oynayan bir uzun süre kalsa birden çevirsem şey yapardınız. Eskisi daha güzel falan yapardınız. En sevdiğin oyun Craft Life Survival. Roblox'a para sen mi yatırdın yoksa annem ve babam mı? Babam yatırdı tabii ki de, ben şey yapmıyorum. Kredi kartım yok şu an. Kardeşim veya abin ablam var mı? Ablam var. Yayın yapacağım mı? Az önce dediğim gibi Türk Telekom sağ, sağ olsun yaptırmıyor. Yani şey sanmayın, ben keyiften yayın yapmıyorum sanmayın. Birinci sorum, para mı aşk mı? Tabii ki de para abi. İkinci sorum, YouTube hedefini on bin abone. Eğer YouTube yarın kapanırsa yapacağın şey. Hmm, ne yapabilirim? Ee, A P K. Dördüncü sorum, yaşadığın yer İstanbul. Beşinci sorum, vlog tarzları gelecek mi? Hiç düşünmüyorum aslında. Lütfen abi soracağım videosunuz ismim gözüksün fark. Evet tamam. Soru değilmiş lan bu. En sevdiğin YouTuber şimdi bayağı var aslında ama şu an Adal izliyorum, Doğukan Adal. En sevdiğin oyun Roblox oyunlarının içinde falan filan. Az önce dediğim gibi Delivery Simulator. Ve en sevdiğin yemek. En sevdiğim yemek şimdi mangal abi, böyle mangal tamam mı? Bir de noodle. Video çekimi zor oluyor mu? Hayır, çekimi zor değil abi. Çekimi zor derken zor da e, montaja göre kolay. Ay, pardon, montaja göre zor. Yok lan, kafam karıştı. Yani video çekiminde ben de eğleniyorum, oynuyorum fakat montaj yaparken bazen hiç sıkılmıyorum abi. Tak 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 halledip bitiriyorum montajı. Fakat bazen sıkıyor montaj. Gerçekten bazen sıkabiliyor. Abonem düşürken daha şey yapıyordum abi, çok mutluydum böyle. Sürekli videomu çekip montajlıyordum. Şimdi öyle çok video çekesim gelmiyor. Fakat yanlış anlamayın, şu bir haftada bir video şeyi o şey yani sıkılmamla alakası yok. Önemli bir mevzu var onun için. F K'yı seviyor musun? Yo.
Neden YouTube değil mi? Çünkü tam benlik platform abi. TikTok'a, yani sadece TikTok'a başlamak ister miydin diye soracak olsaydınız, yani sadece TikTok'ta değil ama YouTube'da başlardım her türlü. Çünkü ben TikTok'tan önce YouTube'a başladım. E neyse arkadaşlar, sorularımız bitmiş. Bazılarının sorusunu cevaplamadım çünkü şey anlayın. Sadece cevaplamış olduğum sorular için. Fakat bazılarını dalgınlığıma gelip cevaplamışım yani. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ve şu an ekranda üye olan reisleri görüyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Üye olanları ayrı bir <laughs> şaka şaka. <laughs> Hadi görüşmek üzere lan.